Merhaba, ben Doktor Volkan Aşkun. Bugün sizlere İnsan Kaynakları Yönetiminde kolektif adaptasyonu inceleyen çalışmamı anlatacağım. Ee, aslında günümüzün hızla değişen iş dünyasında örgütlerin uyum sağlama becerisi kritik önem taşıdığını biliyoruz. Bu noktada insan kaynakları yönetimi örgütsel başarının anahtar haline geliyor. Peki biz İ K Y'yi nasıl daha etkili hale getirebilir sorusundan yola çıkarak bu çalışmayı yaptım. Burada İ K Y'yi aslında karmaşık uyarlanabilir sistemler bakış açısında ele alarak İ K Y'nin üç temel yapı taşını ortaya koydum ve bunlar aslında sosyal entegrasyon stratejileri, sosyal çevreler ve problem yapıları. İlk yapı taşına baktığımda sosyal entegrasyon stratejileri çalışanların örgüt kültürüne nasıl uyum sağladıklarını gösteriyor. Örneğin çoğunluk kararlarına uyma, uzman görüşlerine başvurma ya da ortalama alma gibi yöntemler kullanılabilir. Bunlar detaylı olarak makalenin içinde yer alıyor, bakabilirsiniz. Aslında bu stratejiler çalışanların daha etkin işbirliği yapmalarına ve örgütsel hedeflere daha hızlı ulaşmalarını sağlıyor. İkinci yapı taşına baktığımda sosyal çevreler karşıma çıkıyor. Bu örgüt içindeki ilişki ağlarını, iletişim kanallarını temsil ediyor aslında. Ve burada aslında algılanan ve gerçek sosyal ağlar diye ikiye ayrılıyor. Ağ büyüklüğü, bağlantısallık gibi faktörler, çalışanların ilişkileri ve bu enformasyon akışı gibi doğrudan etkileyen faktörleri bu yapı taşının içinde görebilirsiniz. Mesela iyi bağlantılı çalışanların aslında stratejik pozisyonlara yerleştirilmesi, enformasyon ya da bilgi ve yeniliklerin hızla yayılmasını sağlayabilir. Son olarak üçüncü yapı taşına baktığımızda burada yapı, problem yapıları karşımıza çıkıyor. Bu da örgütün karşılaştığı zorlukları ve, bu, ve bunları ele alma biçimlerini ifade ediyor. Kategorik sürekli yargılar, basit karmaşık görev e, süreçleri, tek seferlik ya da tekrarlanan, tekrarlanan sorunlar gibi faktörler örgütlerin karar alma ve sorun çözme süreçlerini etkiliyor. Burada üç yapı taşı sürekli etkileşim halinde ve zaman içinde evriliyor arkadaşlar. Bu etkileşim bize işte kolektif adaptasyonun temelini oluşturuyor. Örneğin bu sosyal entegrasyon stratejileri problem yapı, yapılarını şekillendirirken sosyal çevreler de bu stratejilerin etkinliğini belirliyor. Bu model aslında insan kaynakları yönetiminin uygulamaların nasıl tasarlanması gerektiğine dair yeni bir bakış açısını sunduğunu söyleyebilirim sizlere.
Burada çalışanlar arasında ortaya çıkan ve kendi kendine örgütleyen davranışların sadece kabul edilmesi değil, aynı zamanda örgütsel öğrenme ve yenilik için kullanılması gerektiğini öne sürüyorum ben. Burada sonuç olarak yaklaşımın örgütlerin sadece tepki vermekle kalmayıp değişiklikleri öngörme ve bunlara uyum sağlama konusunda proaktif İ K Y uygulamalarını geliştirmesine yardımcı olacağını düşünüyorum. Bu da daha esnek, dayanıklı ve uyarlanabilir örgütler oluşturmamıza katkı sağlayabilir. Eğer bu konuda sizlerin de ilgisi varsa ve bu söylediklerim sizlerin ilgisini çekiyorsa makalenin tam metnini paylaşıyorum sizlerle. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim ve unutmamanızı dilerim ki adaptasyon sadece hayatta kalmak için değil, gelişmek için de gereklidir. Sevgiyle, saygıyla kalın.